Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni, tekrar birlikteyiz. Atom modellerinde ilk soru çözümümüzde bakalım neler yapacağız. Şöyle temel noktalara değinelim istedim. Şimdi bir tane atomun enerji düzeylerini gösteren bir e, tablomuz, bir grafiğimiz, bir şeyimiz var böyle. Temel hal diyoruz. İşte buralar yani n eşittir bir oluyor efendim, n eşittir iki oluyor, n eşittir üç oluyor. Enerji düzeylerine dair bir grafiğimiz var. Şimdi e, tabii ki de şey, yani uyarmak adına bir nokta dört verirsen beni n eşittir iki düzeyine çıkarırsın ya da iki nokta üç verirsen n eşittir üç düzeyine yani çıkarırsın gibisinden. Şimdi iki nokta üç E V düzeyine uyarılan atomun temel hale dönerken yaptığı ışımalarla ilgili frekansla, hızıyla falan filan bilgi ver diyor bize. E biz de verelim arkadaşlar istediği bilgiyi. Şimdi burada böyle bir geçiş yaparsan, yani burada böyle bir geçiş yaparsan burada tabii böyle bir foton atıyorsun. Biz bu fotona E bir diyelim. Ya pardon, E X diyelim. Niye öyle bir şey yapıyoruz ki? Şimdi sonra burada da şöyle bir şey var. Buradan da dışarıya yani E Y değerinde foton atalım. Elektron şu hareketi yaptığı anda bu enerji düzeyinden alttaki enerji düzeyine indiği anda aradaki fark kadar enerjiye sahip bir foton salınır dışarıya. X için o zaman bunu yazmak kolay oldu. E X diyelim. E nereden nereye iniyor? iki nokta üçten bir nokta yani dörde. O zaman sıfır nokta dokuz E V enerjili ışıma yapıldı. E Y'ye bakıyoruz. Orada da yani uzatmayalım, bir virgül dört E V'lik bir yani foton dışarıya atılmış. Enerjileri söyledik. Yani gayet Y'nin sonuçta X'e göre enerjisi daha büyük. Bu durumda bunlar foton olduğu için arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. H çarpı F X buradan H çarpı F Y diye yazılabilir. Enerji Y'de daha büyükse doğal olarak o zaman frekans Y'de daha büyük olacak. Ama dalga boyunda ters orantılıydı. Hatırlayalım, fotonun enerjisi neydi? H C bölü lambdaydı. Enerjiyle ters orantılı. O zaman galiba ne söyleyeceğiz? Lambda Y küçük kalır arkadaştan diyeceğiz. Evet, böyle bir durumumuz var. Ama bir de hızla ilgili konuşuluyor. Işımaların hızıyla. Bunlar foton olduğu için, foton olduğu için ışığın da aynı ortamdaki hızı aynıdır. Çünkü hız ortam tarafından belirleniyor. Burası diyelim ki boşlukta yapılıyorsa, yani o zaman bir kere ben şunu bir yazayım. V X eşittir V Y diyeyim. Eğer ortamda boşluksa ışık hızı dediğimiz değerde oluyor. Aman diyeyim, bunu yemeyelim. Hani enerjisi yüksek olan daha hızlı gider gibisinden bir hataya düşmeyelim. Evet, devam edelim bakalım neler olmuş. Ha, bakalım, bakalım. Neler gelmiş neler. Enerji düzeyleri verilen atom on E V kinetik enerjili elektronlarla bombardıman ediliyor. Bu Frank-Hertz deneyi arkadaşlar. Frank-Hertz deneyi. on nereye denk geliyor? İşte buraya denk geliyor. Yani bunu neden kesikli çizgiyle çiziyorum? Hani nereye uyardığımızı düzey olarak bilelim diye. Şimdi ben o zaman yani gönderdiğim elektronlarla atomun enerji düzeyleri, uyarılma düzeyleri de verilmiş ya. Nereye, dışarıya çıkan elektronların enerjileri neler olabilir diyor. Şimdi ben bunu şuraya uyarsam mesela o zaman ne olacak? on, onla göndermiştim ya.
dört seksen altı sürekli gönderiyoruz. Yani birinde bunu yaparım, diğerinde ötekini yaparım. dört virgül seksen altı, o zaman burada beş virgül on dört E V enerjili, yani sonuçta elektronları dışarıya çıkarken görebiliriz. E, aynı mantıkla devam ediyorum. Şuraya da uyarabilirim, şuraya da uyarabilirim. Yani, e, oralara çıkarabilirim. O zaman sırayla on elektrondan altı altmış yediyi çıkaracağız. Evet, böyle bir şey. üç virgül otuz üç galiba, değil mi? Umarım doğrudur. Evet, böyle virgüllü sayılar enteresan. Ondan sonra da on eksi sekiz seksen dört diyelim. Şöyle bir şey. Evet, ne oluyor? bir virgül on altı mı? Evet, dokuz oluyor. bir virgül on altı E V dışarıya çıkan, bu çarptığın zaman bak mesela sekiz seksen dörtlük enerjiyi uyarıyorsun, atoma veriyorsun. Geriye kalan bir virgül on altı ile de yoluna devam ediyorsun. Çıkışa gidiyorsun. Başka ne olabilir? Ya hiçbir şey aktarmamıştır yani sonuçta. Hiçbir şey aktarmamıştır. Olamaz mı? Yani çarpışmalar denk gelmemiştir. İhtimal dahilindedir. Olabilir. Şaşırmayalım. Böyle bir şey olabilir. Yalnız bir tane daha var. O da bu. Yani şu en tehlikelisi. Şimdi burada elektronda yani uyarmadan bahsediyoruz ya, sen beş virgül on dörtte yoluna devam ederken önüne çıkan bir başkasına bir daha çarpıp ona bir daha dört seksen altı aktaramaz mısın? O zaman bir numaranın devamı olarak beşe bakalım. beş virgül on dörtten yani dört seksen altıyı bir daha çıkardığımızda başarabiliyor. sıfır virgül yirmi sekiz E V enerjili elektronları da dışarıya çıkarken görebiliriz. En zoru da budur ha. İnsanlar bunu görüyor. Diyor ki işte diyor ki ulan neyden neyi çıkarıyorsunuz da sıfır virgül yirmi sekiz kalıyor. Olmaz böyle bir şey diyor mesela. Yani bunlar olabilir. Bunun haricinde bir şeyle karşılaşamazsınız arkadaşlar. Çok güzel bir örnektir bu. Şu ikinci defa uyarma olayı bakımından çok tehlikelidir. Daha önce gelmiştir, gelebilir de. Evet, aynen öyle. Bakalım başka neler var elimizde. Başka neler var? Muhteşem bir soru daha. Şimdi burada atomun işte yani bir atomun yaptığı ışımalarla ilgili olarak, yaptığı geçişlerle ilgili olarak yani bilgi verilmiş. Buradan buraya geçerken diyor mesela işte lambda dalga boyunda olmuş, bilmem efendim burada şu olmuş, burada bu olmuş gibisinden. Şimdi ben bunlara isim vereyim, tamam mı? Yani şöyle bir şey yapalım. Buna bir diyelim, şöyle bir diyelim, buna iki diyelim, buna da üç diyelim. Şunu unutmayalım. Enerji bakımından bakacağız. Buradaki bak şu direkt geçiş E bir eşittir E iki artı E üç olacak. Şöyle bir şey oluyor. Burada da hani ona göre takılacağız. Ona göre takılacağız. Şimdi ben buna E bire, E bire E olsun diyeyim mesela. E olsun. E olsun. E o zaman ne oldu şimdi? E dediğim şey bak neye döndü? Yani H C bölü lambda. Benim o lambdaya ulaşmam lazım. Birinci ışıma E denilen şey yani H C bölü lambda olsun. Buraya baktığında E ikiye baktığında E iki ne olmuş? H C bölü üç lambda bölü iki oluyor. Buradan da ben enerjiyi söyleyebiliyorum galiba, değil mi? iki E bölü üç geldi bakın. iki E bölü üç geldi. Eğer buna ben E dersem.
E şimdi iki numara E bölü yani kaç? iki E bölü üç oldu. Şöyle. O zaman burası, burası E bölü üç diye karşımıza çıkıyor. Ha, bunu buldum. O zaman sen E bölü üç eşittir H C bölü lambda, evet üç diye gelecek. O zaman buradan da yakalarsak bu arkadaşı, ters orantı var ya, yani sonuçta üç lambdaya ulaştırır bizi. Bu ışımanın dalga boyu da üç lambda olur. Basit gibi gözüken ama aslında işçiliği olan bir soru, güzel bir sorudur. Evet, devam edelim. Devam edelim. Bakalım burada neler var. Şimdi ha, Bohr atom modeline göre temel hale dönerken yapılan ışımaların dalga boylarının oranı demiş. Bohr atom modeli dediği için havalı. Şimdi sen o zaman n eşittir bir düzeyinde şuna göre yazacaksın. Bunu unutmayalım. Şöyle bir şey vardı. Hani hangi düzeyde olduğuna bağlı olarak R işte çarpı Z kare bölü n kareydi. Şunlar sabit zaten, değişmiyor. Sadece buraya bir koyacağım, iki koyacağım, üç koyacağım. Şimdi sen buraya n eşittir bir için dersen ki mesela işte yani E bir dediğimiz şeyi buluyoruz ya, eksi E olsun dersen şöyle olsun. E o zaman E ikiyi de böyle buluruz. Sadece iki koyduğun için eksi E bölü dört gelecektir. Böyle de devam edecektir. Şimdi sen o zaman buralara neler yazıyorsun? Buraya bir eksi E yazdık. iki deyince bölü dört oldu. Biraz önce de yapmıştım zaten böyle bir şey. Buraya bakınca da E bölü dokuz oldu. Böyle nefis, nefis. O zaman bakın bu geçiş şu ikisinin arasındaki fark oluyor. Eksiye takılmayın. Sayısal olarak farka bakalım. beş E bölü otuz altı olur arkadaşlar. Şöyle beş E bölü otuz altı. Buraya baktığınız zaman da üç E bölü dört olur. Bunlar bizim elektronun aşağıya inmesiyle dışarıya atılan fotonların enerjileri oluyor. Aradığım şeye yaklaşıyorum. O zaman şöyle yapalım. E X eşittir. Yani ne yapacağım? Ben dalga boyu olayına girdi ya. beş E bölü otuz altı artık oranlamasını size bırakacağım. Eşittir. H C bölü lambda bir. Ondan sonra E Y'ye bakalım şimdi de. Evet efendim, o da üç E bölü dört. üç E bölü dört. Buradan da H C bölü lambda iki geliyor. Evet, çok havalı sorudur. Bakın bak, sorunun ilk başında tek bir sayı yoktu bak. Tek bir sayı yoktu. Ben şimdi oran buluyorum. Yani dalga boylarının oranı dediysen bunun bir formülü var. Açın bakın kitaplara. Açın bakın. Allah'a emanet. Yani böyle kocaman böyle dalga boyu, dalga boyu böyle ı, ı, sonra böyle bir bölü ı, eksi bir bölü ı falan böyle kocaman bir şey var yani, inanılmaz korkunç. Yani ben bir tek bildiğim fotonun enerjisiyle bunları yani atıp gidebiliyorum yani burada yakıp yıkıp ortalığı gidebiliyorum. E buna da bir zahmet bileceksin yani, koskocaman atom modeli öğreniyorsun. Enerjinin yörüngesine göre neye bağlı olduğunu bileceksin. E bunları ama bak ben fotonun enerjisinden bulabildiğimi gösteriyorum sana. Çok önemli, çok değerli. Şimdi bunlar da gitti. E'ler gitti. H C'ler gitti. Şuradan taklalı maklalı bir şeyler olur. Bir şeyler olur. Efendim ne olur? H iki, yani lambda bölü iki bölü lambda bir. Burada da bunu buraya atarsak. Oo, çok çok havalı değil mi? Şimdi evet. Ondan sonra şunu taklattırıyorum dediğim gibi beş çarpı dört Bölü otuz altı bölü üç oluyor. Böyle bir şeyler oldu. Evet, yani böyle bir şeyler oldu. üç bölü dört var. beş E bölü otuz altı var. Tamam. Durumlar bunlar. Durumlar bunlar. Burada sadeleştirme olur mu diye bir şöyle bir baktım da yani doğru yapalım, aman sakıntı çıkmasın. üç bölü dört var. Yukarıya dört geldi. Yani şunları sadeleştirebiliyorum. En azından ikiye bölsem dörde bölünür mü? Bölünüyor galiba. Yani iki, on sekiz, evet. Şöyle de dokuz oluyor. Yani kaç? Allah'ım yarabbim, beş bölü yirmi yedi arkadaşlar. Yani böyle bir sayıyı şöyle bir yerden bulduğunuzu düşünebiliyor musunuz? Tekrar ediyorum, hiçbir sayı yoktu. Bohr atom modeline göre dediği anda yapıştırdım ve oran buldum. Çok dikkat, çok dikkat. Devam edelim, devam edelim. Hiçbir sayı yoktu. Şimdi hidrojen atomu on üç E V enerjili elektronlarla bombardıman ediliyor. Oluşan ışımalardan on üç nereye denk geliyor? Şuralara bir yere denk geliyor. İşte on üç burası, on üç burası. Yani sen onu en fazla buraya, en fazla buraya uyarabilirsin. En büyük dalga boylu. Şimdi ışımalara baktığın zaman foton olduğu için H C bölü lambda diyoruz ya. Ener, yani da, e, ışımalardan en büyük dalga boyu demek en küçük enerji demek. En küçük enerjili olanı. En küçük enerjili olanı bulacağız. Enerjili. Evet. En küçük enerjiliyi bir arayalım. Neler var elimde? Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Ya da bunu yapabilirim yani. üç tane ışımam var zaten yani topu topu. İsterseniz formülle de bulabilirsiniz. Hani üç çarpı n n eksi bir bölü ikiden üç tane ışıma var. Burada bunlar bak isim verirsek bir, iki, üç. E bire bakıyorum şimdi. E bir eşittir on virgül iki. E iki eşittir maşallah on iki virgül yetmiş beş. Yani E üçe bakıyoruz. Evet. Burada ne var? Ee, kaç? sıfır virgül elli beş. sıfır virgül elli beş E V enerjili olan vatandaş en küçük enerji. Dolayısıyla da en büyük dalga boylu olan da odur. Yani sayısına göre de buluruz. üç numaraymış. Şuymuş yani. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler çıkarmışız karşınıza. Yani şöyle bir güzellik var. Şöyle bir güzellik var. Evet, bu açısal momentumla ilgili bir şey yapmadan olmaz. Açısal momentumu diyor. Bir ilk önce genel terimini yapalım. Şöyle n çarpı h bölü iki pi diyelim. Şöyle bir şey. Sen şimdi n eşittir birdeyken bile açısal momentuma sahipsin. Burada ne yaparsın? Mesela L bir eşittir bir çarpı h bölü iki pi diye yaparsın. Böyle bunu koyarsın. Diyor ki atom uyarıldığında bu kadar artıyor. Bu kadar katına çıkıyor demek başka bir şey. Artıyor demek başka bir şey. Bak üç çarpı h bölü iki pi bu kadar artıyormuş. Sende zaten bir vardı. Bu kadar artarsan dörde gider bu yani. O zaman sen n eşittir dört düzeyine çıkıyorsun. Burada bir daha gösteriyorum ben. Şurada L dört dediğimiz şey dört çarpı h bölü iki pi diye. Bak sadeleştirmiyorum bunları. Bunları görün diye. H bölü iki pi formatını koruyorum. O zaman birdin üç arttı dörde çıktı. Haberiniz olsun. N eşittir dörde uyarılmışız. Kaç E V enerjili fotonlarla uyarılmış olabilir diyor. Fotonlarla uyarma olayında biliyoruz ki tam değer gelmesi lazım. N eşittir dörde gelecekseniz sizin bize tam on iki yetmiş beşlik yani foton vermeniz lazım. on iki yetmiş beş ile uyarmanız gerekiyor. Tam denk gelmezse oraya uyaramazsınız. Ne fazlası ne eksiği. Fotonda uyarmada tam denk gelecek. Evet. Bu hem açısal momentumu işin içine kattı hem de fotonla uyarmayı güzel oldu. Şimdi bakalım burada ne olmuş? Burada ne olmuş? Temel halde bulunan atomun elektronla etki eden elektriksel kuvvet F'dir. Atom ikinci uyarılma düzeyine çıkarırsa ne olur falan filan. Şimdi bir kere sizin elektriksel kuvveti yazabilmeniz için K, Q bir, Q iki bölü D kare dediğimiz olay var. Yani yarıçap bileceksiniz. Çekirdekle elektron arasındaki uzaklığı ifade edeceksiniz. Şu çekirdek, şunlar da yörüngeler olsun. Şöyle takılıyoruz. Bunlar n eşittir bir, n eşittir iki, n eşittir üç olsun. Takla takla takla. Yalan yalan yalan. Bak ikinci uyarılma diyor. Şimdi sen ne diyordun? Hani şöyle bir şey yapmıştık ya biraz önce. Şöyle şöyle yapmıştık ya. Atomun enerji düzeyi. Burada n eşittir birdi, n eşittir ikiydi, n eşittir üçtü. Böyle gidiyor. Şimdi sen atomu ilk kez uyardığın zaman şuraya çıkarabiliyorsun. Bu işte birinci uyarılmaydı. İkinci kez uyardığında buraya çıkarabiliyorsun. O da işte burası. Bu işte aradığımız şey bu. Aman diyeyim. İkinci uyarılma düzeyi. Yani ikinci kez uyarabildiğin yer anlamında. Yani biz şuraya gidiyoruz. O zaman buradaki yarıçapı bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada e, biz şunu biliyoruz. Hani d kare dediğimiz hani yarıçap nasıl değişiyordu? Hani A sıfır vardı. İşte n kare bölü z vardı. Yani şu n'ye bakıyordu onun karesine. Bu gelir arkadaşlar. Burası R. Burası dört R. Burası da tabii ki de tabii ki de dokuz R oluyor. Böyle bir şey var. Sen şimdi dokuz R olan yere gidiyorsun. Şimdi buradayken, buradayken sana diyorlar ki F, yani R iken D kare yerine R kare koyacaksın. N eşittir ikiye gidince bunun karesini alacaksın. İşte bunu biraz önce de yapmış konu anlatımında, daha doğrusu biraz önce dedim. İkisini aynı anda çektim de affedersin, buradan da ortaya çıktı. Evet, yani dört R diye F bölü on altı oldu. F bölü seksen bir oldu. Evet, F bölü seksen bire düşüyormuş. Yani dış yörüngeden elektron koparmak daha kolay. Bunu bir kez daha görüyoruz, öğreniyoruz. Bu arada ben ekstra bir bilgi daha vermek istiyorum. Hani neyse onu de Broglie dalga boyunu yapacağımız bir şey var. Orada veririm. Birazdan karşına çıkacak. O anda çıktı ya. O anda çıktı ya. Şimdi iyice e, yani Bohr atom modeline göre takılacağız. Diyor ki işte yani Bohr atom modeline göre n eşittir iki yörüngesinde dolanan elektronun de Broglie dalga boyu lambdadır. Buna göre elektronun n eşittir üç düzeyinde dolanırken lambda, yani de Broglie dalga boyu nedir? Şimdi sen çekirdek burası, yörüngeler bunlar, yörüngeler bunlar. Şöyle bir şey yapıyoruz. N eşittir bir, N eşittir iki, N eşittir üç. Şimdi bunları ne yapmıştık? Biz bunların yarıçaplarını da yazalım buraya. Burası R idi, burası dört R idi, karesinden geliyordu. Burası da dokuz R idi. Pekala. Şimdi gelelim hıza. Şu ana kadar bu bilgiyi vermedik arkadaşlar. Ama şu ana kadar vermedik ama böyle diyelim, Z bölü N ile alakalı diyelim. Yani ıvır zıvırı boş verelim. Ters orantı var. Bu geçen sene çıktı. Kimse inanmıyordu ama çıktı, beton gibi geldi yani. Haberiniz olsun. Şimdi şurada dolanırken hızınız neyse ne. Şurada başka, şurada başka oluyor. Şöyle diyelim. Yani direkt ters orantı olacak. Direkt ters orantı olacak. Yani hiç sıkmayalım, üzmeyelim kendimizi. Yani burada ne yazık ki n eşittir iki düzeyinde de Broglie dalga boyu falan filan verildi ya. Buraya ben mesela V diyorum, tamam mı? Ters orantı olacak ya. N eşittir ikiye geldiğinde V bölü ikidir. Buraya geldiğinde de V bölü üçtür. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bunu bakın şuradan da bulabilirsiniz. Toplam enerjiyi hatır Toplam enerjiyi hatırlarsanız hani şöyle yapmıştık ya toplam enerjide. Şimdi mesela buraya eksi E demiştiniz. Eksi E bölü dört demiştiniz. Eksi E bölü dokuz demiştiniz. Yani burada toplam enerji değerleri kinetik enerji değerleriyle kesinlikle sayısal değer olarak aynıdır. E dediğin yere V diyorsan bunun karekökünü alırsan yani iki geliyor ya, bakın V bölü iki geliyor. bir bölü iki mv kareye eşitler gibi. E bölü dokuz ya, yani bir bölü iki mv kareye eşitleyince V bölü üç geliyor. Yani tekrar söylüyorum, toplam enerji değerleri yani sayısal değer olarak kinetik enerjiye eşit olduğu için buradan da hızlara geçebilirsiniz. Yani elektronun yörüngedeki hızlarına. Şimdi gelelim de Broglie dalga boyuna. Yani burası için yapmış adam. Şurası için şöyle bir şey diyor. Lambda diyor bu. E, H bölü M çarpı M çarpı V bölü iki var diyor. Biz buna lambda dedik diyor. Sen bir zahmet ötekini bul diyor bize. Yani şurası için bulacağız. O zaman lambda üssü eşittir H bölü M çarpı işte V bölü üç diye geldi. Yani ne olacak tabii ki de. Yani giderek buradaki sayı küçülüyor. Bakın sayı küçülüyorsa yani o zaman buradaki lambda dalga boyu da tabii ki ona göre büyüyecek. O zaman lambda üssü eşittir üç bölü iki lambda şeklinde gelir. Bu çok havalı soruydu. Çok zor soruydu. Nereden nerelere geldim dikkat edin. Şu da hayati bilgi mi ne? Ha, ne dersiniz? Yani çok çok havalı. Yani hızla ilgili olarak böyle bir güzellik bulduk. Güzel. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Şimdi burada şöyle bir e, gorgeous arkadaşımız, güzeller güzeli. Evet, hidrojen atomunun yaptığı bazı ışımalar verilmiştir. Bu ışımalardan hangisinde elektronun yörünge yarıçapları en fazla değil? Ya yeter bu yarıçap ya. Yani bunu neye göre buluyoruz? A sıfır çarpı, ama gelir bunlar bak. N kare bölü Z.
Tamam, n kareye göre geldiğini biliyoruz. O zaman buradayken n eşittir bir ya burası. N eşittir birdeyken bu R olacak. N eşittir ikideyken dört R olacak. dokuz R olacak. on altı R olacak. yirmi beş R olacak. Çizgilerin uzunluğuna bakmayın arkadaşlar. Bakın üç numara da gayet uzun ama yani buradan on altı R'den R'ye düşüyor. Şurada bir on beş R'lik geçiş var. Oysa şuna bak. Maşallah maşallah. Bak yirmi beşten yirmi bire yani şey dörde geçiyor. O zaman buradan da galiba şöyle bir şey var. yirmi bir R'lik bir yarıçap değişim var. En fazla bu olmuş. Bu ışımalar diyor hangisi? Bak şimdi n eşittir ikiye yapılan ışımalardan biri galiba bu. N eşittir iki ve ikiye yapılan biri zaten bu. İkincisi bu, üçüncüsü bu. Bu Balmer serisinin yani, e, hani H alfa, H beta, H gamma diyoruz ya, H gaması. Soran yok ama şöyle gösteriliyor o. Yani ismiyle bile söyleyebiliriz. Bu ışımalardan hangisinde? Aha da bunda yirmi bir R'lik bir değişim var. Söyleyebildik. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Şimdi hidrojen atomunun yaptığı ışımalardan vay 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 vay. Balmer serisinde vay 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 vay. Dur şöyle renkli yapayım ya. Şöyle bir şey. Evet, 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 evet. Şöyle bir şeyler. E, Balmer serisi diyorsun sen şimdi. E, böyle Balmer serisi de böyle geliyor yani. Şöyle geliyor. Bu böyle devam ediyor. Frekansı en küçük olan diyor. Balmer serisi n eşittir ikiye yapılan ışımalardır. En küçük frekans demek en küçük enerji demek. İşte bunu soruyorlar. Yani H alfayı soruyorlar. Bu ışıma soruluyor arkadaşlar. Bu ışıma soruluyor. Biz ona takılacağız şimdi. Peki. Yani ondan sonra böyle böyle arkadaşlar var diyor. Dalga boyunu veren ifade diyor. Onu bir zahmet diyor. Şimdi E yörüngesine göre şöyle olmuyor muydu? Çarpı Z kare bölü N kare diye şöyle gelecek. Tamam, bunların cinsinden bir zahmet bulacağız. Hidrojen atomu dediğin için ben bunu vermek zorundayım. Hidrojen atomu için hidrojen adına şöyle söyleyebiliriz. bir yani. Evet, bunda verdiğimiz Rydberg sabiti kalacak diyor falan filan. Şimdi ben o zaman buraya bir dediğimde, şuraya bir koyduğumda, buna bir koyduğumda burada bir şey kalmıyor galiba. Şöyle bir şey oluyor bakın. E bir eşittir, E bir eşittir, eksi R oluyor çarpı birin karesi bölü birin karesi oluyor. Yani E bir dediğiniz eksi R oluyor. Ya ben bunu böyle görmek istemiyorum. Ben buna eksi E diyorum. Son dakikada gerekirse R'yi yapıştırırım. Şimdi burası eksi E oldu. Bana lazım olan değeri bulmak için gidiyorum şimdi. E bölü dört geldi. E bölü dokuz geldi. Bakın şöyle bir şey. Işımamız belli oldu. Işımamız belli oldu. Şu geçişti ya bakın aradaki fark. O zaman o dışarıya atılan fotonu ben şöyle yazarım. E foton şöyle. E foton İkisinin arasındaki fark oluyor. beş E bölü otuz altı geldi. Hoppa. Şimdi bu fotonsa onun işte frekansının en küçük olan dalga boyunu veren demiş, pardon. H C bölü lambda diye bunu yazarım. Dolayısıyla buradan da lambdayı çektim mi otuz altı H C bölü otuz altı H C bölü beş E gelir. Son dakikada da R yerine E yazdığım için R yerine E yazdığım için bunu da böyle yazdım mı bakın otuz altı H C bölü beş R değerinde buldum ben onu. Şimdi çok dikkat, son soruydu ama bir kez daha söylemek istiyorum. Hiçbir sayı verilmediği halde arkadaşlar, hiçbir sayı verilmediği halde ben size sayı buldum, dikkat. Yani böyle soru gelebilir, bunlar gelebilir. Hem de ucuz ucuz gidiyorum. Bir de bunun gidin bakın bir formülü var, tekrar söylüyorum. Aklımda bile tutamıyorum. yirmi yıllık öğretmenim, aklımda bile reddediyor bünyem yani. Lan ben fotonun enerjisini bilmek zorundayım. Ben zaten bunu bilmek zorundayım ne yazık ki. Daha fazla saplamayın ya. Daha fazla kesip yani kanımızı akıtmayın yani. Evet arkadaşlar, birinci tur bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler hepinize şimdiden.